Evet, sıradaki testimiz parabol uygulamalarıyla ilgili. Haydi başlayalım. Evet, bakalım birinci sorumuz neymiş? Eni x artı x santimetre ve boyu on iki eksi iki x santimetre olan bir dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetre kare olabilir diye soruyor arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Eni ile boyunun uzunluğunu çarparak bulabiliriz. Yani kısa kenar çarpı uzun kenar. Buradaki işlemi yaparsak, yani şu dağılma işlemlerini yaparsak eğer x'i dağıtırız. Sonra ikiyi dağıtırız. Buradan on iki x eksi iki x kare, iki ile on ikiyi çarptım yirmi dört, iki ile eksi iki x'i çarptım eksi dört x. Düzenleyecek olursak da eksi iki x kare artı sekiz x artı yirmi dört olarak parabol denklemini elde etmiş oluyoruz. Ne diyorduk arkadaşlar? Bu tarz sorularda, yani en çok, en küçük, işte en az diye sorulan sorularda ilk başta parabol denklemini elde etmemiz gerekiyor. Bu denklemdeki tepe noktasının ordinatı bize sonucu verecek. Ama tepe noktasının ordinatını bulmadan önce tepe noktasının apsisini bulacağız. Eksi b bölü iki a formülünden e, birinci dereceli ifadenin katsayısının eksilisi, yani eksi sekiz bölü iki a, x karenin katsayısının iki katı eksi dörttür. Eksi sekizi eksi dörde bölersek iki olarak tepe noktasının apsisini buluruz. Şimdi bu ikiyi denklemde yerine yazarak da tepe noktasının ordinatını, yani sonucumuzu bulacağız arkadaşlar. Eksi iki çarpı ikinin karesi artı sekiz çarpı iki artı yirmi dörttür diyorum. Hemen buradaki işlemi yapacak olursak iki kere iki dört. dört ile eksi sekizi, dört ile eksi ikiyi çarparsak eksi sekiz artı sekiz kere iki on altı artı yirmi dörtten doğru cevabımız otuz iki olarak buluruz. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. on iki metre yükseklikten atılan top y eşittir bir bölü bir bölü on iki çarpı yüz kırk dört eksi x kare parabolünün doğrultusunu izleyerek A noktasına düşüyor. Buna göre A B kaç metredir diye soruyor arkadaşlar. Şu anki topun bulunduğu yükseklik en fazla olan yüksekliktir. Yani tepe noktası, tepe noktasının nesi? Ordinatıdır arkadaşlar. Şimdi bu ordinatı bu şekilde yazdık. Peki ordinat buyken tepe noktasının apsisini bakalım kaçmış? Nasıl bulacağız arkadaşlar? Ordinat olduğu için bu y yerine on iki yazarak bulabiliriz. bir bölü on iki çarpı yüz kırk dört eksi x kare diyorum. on ikiyi karşı tarafa çarpan olarak atarsak yüz kırk dört eşittir yüz kırk dört eksi x karedir diyeceğiz. Ee, daha sonra şu yüz kırk dördü diğer tarafa attığımızda sıfır eşittir eksi x kare olur. O zaman x kare eşittir sıfırdır. X kare ne zaman sıfır olur? X sıfır olduğunda arkadaşlar. Yani şu noktanın apsisi neymiş? Sıfırmış. Demek ki bu eksen x ekseni ki zaten soruda buranın x ekseni olduğu gördüğümüz gibi verilmiş arkadaşlar. Peki demek ki burası x ekseni üzerindeyse, yani şu noktanın ordinatı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman ben y'yi sıfıra eşitlersem bir bölü on iki çarpı yüz kırk dört eksi x kare eşittir sıfır diyorum. Bu on ikiyi karşı tarafa çarpan olarak atarsak yüz kırk dört eksi x kare eşittir sıfır olur.
X kareyi diğer tarafa atarsak da x kare eşittir yüz kırk dörttür. Peki x kare ne zaman yüz kırk dört gelir arkadaşlar? Eksi on iki ya da on iki olduğunda. Peki burası orijinse o zaman e, A ne olması gerekir? on iki olması gerekir. O zaman A B uzunluğu on iki metredir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Şunu görmeden bu işlemleri yaptık. Eğer şunu fark ederseniz şurada yaptığımız işlemlere gerek dahi olmayacak. Hemen devam ediyoruz. Yerden havaya doğru fırlatılan bir topun t saniyede düşeyde aldığı yol eksi t kare artı on t artı üç metreymiş arkadaşlar. Buna göre top en çok kaç metre yükselir diye soruyor. Yani şöyle, şurası bizim zeminimiz olsun. Şurası zemin. Şurada bir top bulunuyor arkadaşlar. Biz bu topu alıyoruz ve zeminden itibaren t saniyede ne yapıyorum? Bu şekilde topu fırlatıyorum. Topun izleyeceği yol budur. Denklemimiz de neymiş zaten? Bir parabol denklemi. Dolayısıyla eksi t kare artı on t artı üç olarak veriliyor. Top en çok kaç metre yükselir diye soruyor. Topun en çok yükseleceği kısım burası olsun. Yani top buraya gelsin. En çok yükseleceği kısım. Şimdi burası nedir? Tepe noktasının ordinatıdır. Dolayısıyla bizim k değerimizdir. Fakat biz k değerini bulmadan önce tepe noktasının apsisini bulacağız. Yani eksi b bölü iki a formülünden arkadaşlar. Bunu nasıl buluyoruz? Birinci dereceli ifadenin katsayısının eksilisi. Yani eksi on bölü e, x karenin katsayısının iki katından apsisi, tepe noktasının apsisini beş olarak bulabiliriz. Şimdi bu beşi arkadaşlar denklemde yerine yazarak da tepe noktasının nesini bulacağız? Ordinatını bulacağız. Hemen yazalım. Önce şunu bir güzelce yazıyorum. Buraya beş dedik. Denklemde t, e, x gördük, yani buradaki x aslında ne oluyor? T saniyede oluyor. Değişkenler değişebilir. Eksi beşin karesi artı on çarpı beş artı üçtür diyoruz. Eksi yirmi beş artı elli artı üç. Buradan da arkadaşlar yirmi beş artı üçten doğru cevabımızı yirmi sekiz metre olarak buluyoruz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. A B C D dikdörtgen. A B uzunluğu on beş eksi x santimmiş. Şurası on beş eksi x santim. B C uzunluğu ise arkadaşlar x artı üç santimmiş. A B C dikdörtgeninin en büyük olması için x kaç olmalıdır diye soruyor. Bakın tekrar ediyorum. Soru bizden A B C D'nin alanının en büyük değerini istemiyor. Eğer onu isteseydi biz tepe noktasının ordinatını bulmalıydık. Ama diyor ki tepe no-, e, alanın en büyük olması için bu x değeri kaç olmalıdır diye soruyor. Yani bizden tepe noktasının apsisini bulmamızı istiyor. Ama bunun için önce ben ne yapacağım? Parabolün denklemini oluşturacağım. Yani on beş eksi x ile x artı üçü çarpacağım arkadaşlar. Şuradaki dağılma işlemlerini kullanırsam on beş x artı kırk beş eksi x kare art, e, eksi üç x diyorum şuraya.
Eksi üç x diyorum. Eksi x kare eksi üç x. Bu bizim parabolümüzün nesi? Denklemi. Peki devam edelim. Şimdi burayı düzenleyecek olursak arkadaşlar eksi x kare, e, eksi üç x artı on beş x daha artı on iki x artı kırk beş oldu. Tepe noktasının apsisini bulacağız. Dolayısıyla eksi b bölü iki a yapıyoruz. X'in önündeki katsayının eksilisi eksi on iki bölü iki a'dan iki katından altı olarak bulunmuş olur. Yani alanın en büyük olmasını sağlayan x değeri kaçmış arkadaşlar? altıymış diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. X T L'ye alınan bir ürün eksi x kare artı yedi x artı on dokuz T L'ye satılırsa elde edilecek kar en fazla kaç olur diye soruyor. Şimdi konu anlatım videolarında böyle bir örnek çözmüştük. Kar miktarı nasıl bulunurdu arkadaşlar? Satış miktarı eksi, şurası miktarı öyle kısaltalım, alış miktarı diyebiliriz. Şimdi satış miktarı nedir? Eksi x kare artı yedi x artı on dokuz eksi alış miktarı kaç? X. Buradaki işlemi yaparsak karı elde edebiliriz. Yani eksi x kare artı altı x artı on dokuz olarak karı bulduk. Şimdi soru bizden ne istiyor? Kar en fazla kaçtır? Yani elde ettiğimiz bu parabol denkleminin nesini bulacağım arkadaşlar? Tepe noktasının ordinatını bulacağım. Ama tepe noktasının ordinatını bulmadan önce tepe noktasının apsisini bir bulalım. Eksi b bölü iki a formülünden, yani x'in önündeki katsayının eksilisi bölü x karenin katsayısının iki katından eksi altı bölü eksi ikiden üç olarak bulmuş oluruz. Şimdi bunu denklemde yerine yazıyoruz. Şu bulduğumuz ortak denklemde, kar miktarı denkleminde yani. Hemen yazalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? X gördüğümüz yere üç yazacağız. Şunu bir düzeltelim önce. Eşittir üç dedik. Yani eksi üçün karesi artı altı çarpı üç artı on dokuz diyoruz. Buradan eksi dokuz artı on sekiz artı on dokuzdan şurası dokuz artı on dokuz yapar arkadaşlar. Bu da yirmi sekize eşittir. Dolayısıyla bu üründen yapılacak en fazla kar yirmi sekiz T L olur. Yani cevabımız B seçeneği diyoruz. Geldik altıncı soruya. Bir tünel girişi y eşittir bir bölü altı çarpı otuz altı eksi x kare parabolü ile modellenmiştir. Buna göre tünelin en yüksek noktasının yerden yüksekliği h, tünelin genişliği G olduğuna göre G artı H toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi tünelin şurası, yani yerden yüksekliği kaçmış? H'mış. Şunu hemen şöyle gösterelim. Yani şuradaki uzaklık H'mış. Şuraya da mesela K noktası dersek O K uzunluğu H'mış. Tünelin genişliği diyor. Bunlara da mesela A, B diyelim. A ve B noktaları diyelim. O zaman bu A B uzunluğu da kaçmış arkadaşlar? G'ymiş. Soru bizden G artı H'ı istiyor. Dikkat edecek olursanız bu H uzunluğu aynı zamanda nedir? Tepe noktasının ordinatına eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle diyebilir miyim? Tepe noktasının ordinatını bulmak için hemen Ee, önce tepe noktasının apsisini bulmamız lazım. Ama apsis zaten sıfır. Neden? Çünkü y ekseni üzerinde. O zaman ben x gördüğüm yere direkt sıfır yazabilirim. Y eşittir bir bölü altı çarpı otuz altı eksi sıfır diyoruz. Buradan y'yi otuz altı bölü altıdan altı olarak buluruz. Aynı zamanda bu nedir? H yüksekliğini verecek dedik. Şimdi genişliğini bulmak için eksenleri kestiği noktaları bulacağız arkadaşlar. Bunun için de ne yapıyorum? Y gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Yani bir bölü altı çarpı otuz altı eksi x kare eşittir sıfırdır. bir bölü altıyı karşı tarafa çarpan olarak atarsak otuz altı eksi x kare eşittir sıfır olur. Buradan da arkadaşlar x kare eşittir otuz altıdır. Ne zaman e, x kare otuz altı olur? X ya eksi altı ya da artı altı olduğunda arkadaşlar. O zaman A noktası eksi altı, B noktası artı altı ise genişlik kaç birim olur? on iki birim olur. Soru bizden G artı H istiyordu. on iki artı H'ımız da altı. Bunları topladığımızda on sekiz olarak buluruz. Yani doğru cevabımız B seçeneği diyoruz. Geldik yedinci soruya. A noktasında bulunan bir çocuğun vurduğu top y eşittir bir bölü iki otuz altı eksi x kare parabolünü izleyerek B noktasına düşüyor. Buna göre top yerden en çok kaç metre yükselmiştir diye soruyor. Yani bizden ne istiyor aslında? Tepe noktasının ordinatını istiyor arkadaşlar. Tepe noktasının ordinatını nasıl bulacağız? Önce tepe noktasının apsisini bularak. Ama zaten tepe noktası y ekseni üzerinde olduğu için apsis sıfırdır. Dolayısıyla ben bu denklemde direkt x gördüğüm yere, yani apsis olan x gördüğüm yere sıfır yazabilirim arkadaşlar. Buradan da y eşittir bir bölü iki çarpı otuz altı gelir ve y'yi otuz altı bölü ikiden on sekiz olarak buluruz. Bu aynı zamanda nedir? Topun yükseleceği en fazla olan mesafedir. Yani D seçeneği diyoruz. Geldik sekizinci soruya. Bir kenarının uzunluğu dört eksi on iki x birim ve bu kenara ait yüksekliğinin uzunluğu altı x birim olan üçgenin alanı en çok kaç birim kare olur diye soruyor arkadaşlar. Bu sefer bir üçgen var. Şimdi eğer bu şekilde paragraf, yani metin olarak anlatılan soruları eğer canlandıramıyorsanız mutlaka çizmeyi unutmayın arkadaşlar. Çizmeniz her zaman işinizi kolaylaştıracaktır. Mesela şu tabanın uzunluğu dört eksi on iki x birim olsun. Buna ait yüksekliğin de altı x birim olduğu söyleniyor. Alanı en çok kaç birim olur diye soruyor. Yani ne yapacağız? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki yapacağız arkadaşlar. Buradan dört çarpı altı x yirmi dört x, altı x ile eksi on iki x çarparsak da eksi yetmiş iki x kare olur. Bölü bir de neyimiz var? ikimiz var arkadaşlar. iki ile de sadeleştirirsek e, burası on iki x eksi otuz altı x kare olarak parabolümüzün denklemini, yani alanı buluyoruz. Şimdi bu alanın en çok kaç birim kare olduğunu soruyor. Tepe noktasının ordinatını bulacağız. Ama ordinatı bulmadan önce apsisi buluyoruz. Eksi b bölü iki a formülüyle.
Ee, B, x'in önündeki katsayının eksilisi yani eksi on iki. X karenin önündeki katsayının iki katı yani eksi yetmiş ikiden bir bölü altı olarak R'yi yani apsisi, e, tepe noktasının apsisini buluruz. Bunu denklemde yerine yazdığımızda da tepe noktasının ordinatı olan K'yı bulacağız. Çünkü tepe noktasının koordinatları R ve K'yı da eğer hatırlayacak olursanız. Hemen x gördüğümüz yere bir bölü altı yazıyoruz. Eksi otuz altı çarpı bir bölü altının karesi diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar burası on iki çarpı bir bölü altıdan iki gelir. Ee, şurası birbirini sadeleştirecek ve sadece bir kalacak. iki eksi birden de bir olarak buluruz. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir diyoruz. Evet, sırada dokuzuncu sorumuz var arkadaşlar. Tanesi X T L olan bir üründen X artı dört adet satın alan bir kişi bu ürünlerin tamamını on x eksi beş T L'ye satmıştır. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaç T L'ye aldığına bakıyoruz. Her bir ürün X T L ve bu ürünlerden X artı dört adet satın alıyorsa şu x'i içeri dağıtırız ve buradan x kare artı dört x T L'ye satın almıştır yazarız. Satın aldı. Peki ne kadara satıyor arkadaşlar? Bu ürünlerin tamamını on x eksi beş T L'ye ne yaptı arkadaşlar? Sattı. Peki buna göre bu satıştan en çok karı elde edebilmek için kaç adet satın almalıdır diye soruyor. Yani burada bizden en çok karı, yani olabileceği en çok karı sorsaydı tepe noktasının ordinatını bulurduk. Ama en çok karı elde edebilmek için kaç adet satmalıdır diye sorduğunda tepe noktasının apsisini istiyor arkadaşlar. Peki biz karı nasıl bulacağız? Satış miktarından alış miktarını çıkartarak, yani x kare artı dört x'ten on x eksi beş T L'yi çıkararak bulabiliriz. Buradan x kare artı dört x eksi on x artı beş diyoruz arkadaşlar. Burayı da düzenleyecek olursak x kare eksi altı x artı beş olur. Şimdi bu denklemde artık r'yi bulabiliriz. Hemen diyoruz ki eksi b bölü iki a'dan x'in önündeki katsayının eksilisi yani eksi altının eksilisi altı bölü x karenin katsayısı ikidir. altı bölü ikiden arkadaşlar üç olarak cevabımızı buluruz. Yani en çok kârı elde edebilmek için üç adet satın almalıdır diyoruz. Geldik testimizin son sorusuna. Aşağıdaki şekilde bir musluktan parabolik bir yol izleyerek akan su resmedilmiştir. Bu suyun akmaya başladıktan t saniye sonraki zeminden yüksekliği santimetre türünden h fonksiyonu ile modellendiğine göre su çıktığı nokta ile zemine çarptığı nokta arasını kaç saniyede alır diyor. Yani şu mesafeyi kaç saniyede alır diye soruyor arkadaşlar. Yani burada e, x ya burada x ekseni olduğu için burası sonuçta nedir? Y eşittir sıfır denklemidir. Dolayısıyla biz burada h t'ye sıfır verirsek arkadaşlar ne yapmış oluruz? T'yi elde etmiş oluruz. O zaman sıfır eşittir eksi sekiz t kare artı on altı t'dir. Buradaki t ile şu bir iki tane t olduğu için biri gitti. sekiz t eşittir on altı oldu. Her tarafı da eğer sekize bölersek arkadaşlar t'yi buradan iki olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani e, çıktığı nokta ile zemine çarptığı nokta arasını iki saniyede alacaktır diyoruz arkadaşlar ve bu şekilde testimizin sonuna geliyoruz.